Merhaba Leyuha, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Stray Kids'in CEREMONY adlı şarkısını izliyoruz. Çok uzun süredir bir şarkıları çıkmamıştı. Hani grup olarak. Bu nebze bu şekilde. 606 600K beğeni iyi mi? Emin değilim. Stray Kids için. Tam emin değilim. Stay'ler daha iyi bilir diye düşünüyorum. Bakalım. Teaser'larda bilmiyorum açıkçası. İkinci teaser aynen şu an bir başına tıklayınca olayı anladım. İkinci teaser'a bakmadım ama. Dilerseniz geçelim. Uçarak. Daha fazla video istiyorsanız Stray Kids hakkında bu arada video beğenerek yorumlarda bunu yazabilirsiniz. Kanalıma da abone olursanız sevinirim arkadaşlar. Let's go'layalım bakalım. Oo. Uy. Uy, bu saç ne böyle? Bu ne lan? Bu yin yang şey mi? SK7 mi yazıyor burada? SKZ yazıyor. Hip hip. Hip hip. Sadece hip hip ha.
We're moving forward, we maximum power and we're gonna dominate popping. 장식하지 big news topic.
O ne lan?
경치는 수많은
<laughs> O nasıl bir geçişti şiş? Karma mı yazıyor mikrofon üzerinde? Aynen. Karma'nın kısaltılmışı var galiba. Albüm ismi değil mi Karma? Bakayım. Aynen. His Karma albüm ismi değil mi? Emin olamadım neyse.
We're moving forward, we maximum power and we're gonna dominate popping.
Oha lan, bu ne oğlum böyle?
장식하지 big news topic. 경치는 수많은 trophy. No one, nobody can stop me. 수많은 넉가란 돔 닦기.
<laughs> Arda dayak da iyi oğlum, ne oluyor? Lan! Oğlum dövmeyin.
Nobody can stop me. 수많은 넉가란 돔 닦기. Jump up, jump up like a pop up to so left.
Oo, fena iyi de ha. Açıkçası son böyle birkaç comeback'tir rapçilerin böyle şarkı şey partlarına böyle çok böyle bayılamıyordum. Aa, bu part hoşuma gitti açıkçası.
Working off time, that ratio.
Yani nakarat iyi ama nakarat önceleri böyle çok böyle bazen sarmayabiliyordu. Son şarkılarda iyiydi ama böyle çok iyi seviyede değildi benim için. Ama
Jump up like a pop up to so left.
Tamam, herkes bir sporla uğraşıyor. Tamam, ne oluyor? Uy. Oha oğlum, tüyler diken oldu, niye öyle? Bu nasıl bir oyun lan?
Busy keeping that light.
İyi. Hızlılığı falan da bayağı sağlam kullanmışlar.
Listen to the world cry.
Motion. Slow motion. İlginç. Karma, karma, karma. Burada Felix acaba maçı falan mı izliyor? Ne bileyim belli bir tribünde, şeref tribünde falan ne bileyim ya da özel bir yerden mi izliyor anlamadım. Ya da ben boş mu yapıyorum şu an? Aynen buradan izliyor galiba. Tamam. Çanda tezahürat ne bileyim. Böyle bir tezahürat yolu falan gösteriyor galiba. Aynen. Gözüküyor. Wow. Pekala. Vay, şarkı sözü yok ya bit var ama ardından böyle bir şarkı sözü gelecek gibi hissettirdi. Oyuncum bayağı sağlam olmuş bu arada. Hani güçlü bir rolü var yani. Klipte belli. Bir yeşil çok yakışmış. Şu geçiş çok iyi. Nı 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 nı. Serena mı? Ha, Serena diyorlar. Wow. Pekala iyi. Oo, buradaki de bayağı iyi ha. Siyah ve yarı beyaz. Bayağı iyi duruyor. Hı.
We did it 소리 질러 와 slide 반지 kiss 뭐
Ey, ey, ne kadar iyi. Etkileyici. Ama normal verse'de de bayağı bayıldım hayretten. Ben de bir SKZ eksikli olarak son birkaç comeback'te, iki, belki 2-3 comeback'te bu vardı ama bu normal verse'de de bayağı
We did it 소리 질러 와 slide 반지 kiss 뭐 받아낸 상 마치 부케 받아낸 두 손은 두둑해 꽃들 세계 옆에 바닷속에 소감을 또 준비 I feel like go you boom boom boom
direkt hissettirdi yani. Oy! Tamam han. Tüyler diken. Oh, tamam. Bir sahne senin olsun oğlum. Tamam anladık.
I feel like go you boom boom boom.
Ne oluyor? Oy, oh yeah. Tamam. Okey. Ne bu lan bu? Casablanca ne oluyor? <laughs> Bir şey mi ima ediliyor burada anlamadım. Ha, ayakkabım ha marka okey.
여기저기 look at our paradise 어디까지 갈지 예상
시끌시끌 북적해 우리 근처는 언제나 소음 발생이야.
My bias diyebilir miyiz şu an orada?
여기저기 look at our paradise.
Hı. Vay, gözün altındaki piercing'i beğendim. Bu piercing cidden böyle iz bırakan bir şey mi peki bu arada uzun süre kullanınca?
어디까지 갈지 예상 밖이야. 시끌시끌 북적해 우리 근처는 언제나 소음 발생이야. Working off time, their ratio got us going worldwide.
Wow.
But thirsty day night, put us in the desert but we survive.
Pekala. Bu ne? Abo.
Night.
Cidden çok iyi. Şarkı komple çok iyi. Hani şu noktasından bayıldım demek yerine komple çok iyi.
Put us in the desert but we survive. Music giving I like them getting on the spotlight. Yeah, listen to the war cry.
Şimdi ne oluyor?
Come on, come on, come on, come on. Hip hip.
Hey. Hey. Sen şu olayı bayağı iyi yapmışlar ya. Hep diye canlandırıyor milleti. Şurası herhalde green screen galiba şuradan sonrası. Emin değilim ama bu kadar kişi toplayamazlar herhalde. O ne lan? Kardeşim. Kardeşim kaslı. Oy. Oo. Hey. Hey. Felix'in sahne şey gelmesi ekrana. Canlara gelmesi bayağı ilginç oldu. Tamam. İyi. Geçişe bak. Oğlum ne şartlar çekilmiş. Wow. Oha. Hani bak. Lan <laughs> Felix ne yapıyor? Yani
Yeah, we gon' celebrate.
ben ne diyorum, Felix'in bir tık böyle bir şey eksik gibi ama ne eksik? Adam verse'ü yokmuş doğru düzgün. Ve şu an o verse'ün içindeyiz.
Yeah, we gon' celebrate 'cause we got good karma, come, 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 come. That's how come, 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 come.
Pekala.
Yeah, we gon' celebrate 'cause we got good karma,
Hey. İyi. Başta çok agresif Felix tonunu duyduk. Ondan sonra güzel bir vokal, ince bir tatlı bir vokalle beraber.
Come, come, Yeah, we gon' celebrate 'cause we got good karma,
Bu Hyunjin değil de biraz Seungmin'in sesi gibiydi. Gerçi center'da olması bile hani o kişinin olabiliyor da emin olmak adına söyledim. Çünkü Hyunjin kendini çok geliştirebilen bir üstüne koyabilen bir şarkıcı olduğu için belli olmuyor yani. Lan! Oğlum ne alaka? SK oğlum Faker ne alaka? Oha! What? İnanılmaz. T1. Oğlum inanılmaz lan. Oha! Faker ne alaka? İnanılmaz. Bu arkadaşlar bunu bilmeyenler varsa yani bu e-spor olayının en ünlü kişilerinden belki de en ünlü kişisi diyebilirim yani. Oyuncularından oyuncusu diyebilirim yani. Bayağı ilginç. İnanılmaz. Hiç beklemiyordum böyle bir şeyi. What?
Neyse. Ha, fake red'lerin hatta yorumlarda var yani. Çok iyi ya. Neyse, videonun sonuna gelelim. Daha fazla video istiyorsanız kendileri hakkında video beğenerek yorumlarda yazabilirsiniz. Kanalıma abone olursanız sevinirim.